Bugün sizlerle PUBG oynayacağız. Yanımda abim var. Arkadaşlar bir de bu kanalımın ilk videosu. Abi bugün ne yapacağız sana soruyorum.
Bugün arkadaşlar Erangel'dayız arkadaşlar. Erangel'da Eray'la hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar.
Klasik mod.
Hedefimiz ilk bir konuya girmek arkadaşlar.
Birinci olmayı düşünmüyoruz.
<laughs> Arkadaşlar açıklama kısmından benim kanalıma abone olabilirsiniz. Bu da benim kardeşimin kanalı arkadaşlar.
Abi sen beni takip ediyorsun değil mi?
Hı hı. Takip ediyorum.
Tamam.
Şuradan köprü mü tutsak Eray? Aşağıda köprü mü tutsak?
Yok ya.
Burası dağlık vermiş ya buraya.
Arkadaşlar biz ismi olan yerlere gitmiyoruz. Aradaki yerlere gidiyoruz.
Taktikle. Var ya burası öyle bir dağlık ki oğlum. Şey, Eylem ve gözüm yere burada.
İlk yüklediğimizden PUBG'ye o atlı yerlere gidemiyoruz. Burada değiliz çünkü.
Ya çok güzel bir yer var şurada. Bak. Heh. Arkadaşlar Eray atlayacak şu an. Ben değil. Ben onun abisiyim. Sesi de kapattım ya. Şu mikrofonu kapatsana sen de. Şey hoparlörü.
Ben onu kapattım.
<coughs> Ay.
Arkadaşlar ismim de Eray. Abimin ismi de Berat.
Takip ediyoruz. Bence bu video güzel olacak.
100 kişi varmış lan.
Aynen. Zaten 100 kişi 100 kişinin zaten 10 10 15'i zaten bot.
Bazenleri 90, bazenleri şey geliyor.
Buraya adam atlamadın değil mi?
97 kişi falan giriyor değil mi?
Evet.
Ay kastı bende.
Onlar niye 97 oluyor biliyor musun?
Niye? Girmediklerinden.
Hayır, onlar giriyor.
Hı.
Aa, bu uçak şuradan geçecekmiş diyor. Benim bu uçakla işim olmaz diyor.
E,
Gidiyor gidiyor. Çünkü başka bir maça giriyor. Onun uçak farklı bir yerden kalkıyor ya. O yüzden. Sen silah buldun mu Eray?
bulamadım. Ama araba buldum ama.
Gel, burada bir tane tabanca var. Gel, burada tabanca var.
Ben de Toros.
İyi.
Arkadaşlar Toros'a da biz şey çıkartmıştık.
Skinimiz var bizim Toros'un. Bak Toros'u getir de bak şurada şey var. Garaj. Oraya koy. Garaja getir.
Yok abi evin yerine koydum işte.
Ya gel bak şöyle çıkartma silah var. Oraya gir.
Abi ben buldum. SKS buldum.
SK, SK ama ben söylemedim.
SKS çok.
Burada bir şey yok Eray ya. Gel hadi baba.
Sen de silah buldun mu benim gibi?
Buldum pompalı.
İyi o da.
Şatkan yani.
SKS tarıyor mu? Ben bilmiyorum. İlk yüklediğimde.
Vallahi ben eminim. Adam görünce şey yaparsın, sıkarsın.
Ay geçemedim bir şuradan.
Arkadaşlar kanala
Arkadaşlar ben tabletten oynuyorum. Abi ne diyorsun?
bence de bilmiyorum. Tablet oynaması bana biraz zor geliyor ama laptop'tan böyle daha kolay.
Abim.
Böyle istediğim şekilde oynayabiliyorum.
Oo abi ben Scar buldum.
Oğlum versene aslında. <laughs>
Abi dürbün vurunca sana veririm.
Al dürbün.
Hayır abi, 2x falan.
He.
Pompalı var burada.
Benim var zaten pompalı.
Mermisini alacak mısın?
Aldım. Ya benim adam pompalıyı da aldı.
Abi enerji çiçeği.
Nerede, ver onu bana.
Şuradan pompalının yanında.
Ha, aldım. Pompalı mermisini alayım.
El bombasını da.
Alayım. Tamam.
Arkadaşlar bu kanalda genellikle PUBG videosu çekeceğim.
Full PUBG olmayacak mı yani? Eğer sen mi sıktın yoksa?
Genellikle. Genellikle diyor.
Adam var.
Ben heh, adam var. Adam.
Bu bot ha.
Tamam.
Leş benim yaşasın. Yiyip bu benim.
Tamam abi. Arkadaşlar biz abimle anlaşma yaptık.
Oo Eray.
Kimi öldürürse o alıyor.
AKM buldum.
Abi 3x.
Oo versene. AKM var bende.
Ben sana vereceğim dedim.
Ver.
Al.
Tamam. AKM'yi de taktım. İyi. Şu an iyi gidiyorum. Eray sana enerji içeceği vereyim mi yoksa? Eray enerji içeceği dur. Şu benzin alayım mı?
Yok ya.
Şey için.
Toros.
Ha aldım ben benzini. Sen neredesin? Heh, gördüm seni. Hemen koşa koşa geliyorum. Adam mı?
Yokmuş bak ya.
Şey nerede? Sen bunu şey mi sandın? Toros mu sandın?
Hayır, Toros aşağıda abi.
Ha, onu bu arabaya mı gideceğiz? Dur, dur. Ben süreyim ben. FPS bunu sürmek istiyorum merak.
Benim de FPS'im var.
Ama FPS'ler böyle çok güzel oluyor baksana.
Abi bak şuradan.
Bindim ben abi. Ben arkama bakamıyorum.
Şu taraftan.
Böyle mi?
Hah, yoldan doğru git.
Tamam uçuyorum Eray.
Şurada abi.
Basmasa.
Bak şurada.
Nerede lan?
Abi şu arkamızda.
Geçtim. FPS'ten çıkayım bir. Heh. Ha, tamam. Ama bu Toros buraya nasıl geldi? O adam mı?
Ben getirdim. Ben getirdim.
Konvoy yapalım mı istersen?
Yapalım.
Hadi geç. Sen almayacaksın Toros'u, ben mi alayım Toros'u?
Evet. Zaten aynı.
Ama Toros'un yavaş gider.
Tam gaza basmayacağım. Ay, Nitro'ya basmayacağım.
Tamam ben basarım. Hadi bas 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 bas.
Abi bir tane daha araba. <laughs> Nereye geldik lan biz?
Nerede? Ne oldu? Eray burası kırmızı, kırmızı alan. Bas bas bas. Eray şeye bas, basa bas.
Ha, ben basınca ama seni bayağı bir sonlanım.
Neresi var sen bana?
Aa, yine Toros. Alan mı?
Al.
Sen abi ne yapıyorsun?
Yanlıyorum Eray. <laughs> Lastikini patlat bari şunu.
Tamam, patlatırım tabancayla.
Tabancayla dur. Ben patlatayım.
Piu.
Dur bomba atayım ben şunu. Dur, dur. Bir tane bomba yeterli buna.
Evet, bomba attım oradan kaçıl.
Patlamıyor. Gördüm abi.
Heh, tamam tamam, araba artık kullanılmaz artık.
Ben buna kaç kere vurdum? Abi yine
Tamam gel. Tamam gitti o araba gel.
bakalım. Ha, gitmemiş. Bak hala sürüyorum.
İyi.
<laughs> Gitmemiş. Nerede gitmiş? Bu bak gelir.
Hadi gidelim. Ben sizi solayım mı bundan?
O arabada bir
Bu arada kimse bilmez çünkü dumanlar çıkmaya başladı ya. Önden git, ben seni takip edeceğim. Şeye bas.
sıktık mı gider.
Neydi onun ismi ya?
Aa yine bak ya. <laughs>
Bırak ya şu arabaları ya, yeter bize bunlar.
Yine bak ya. <laughs>
Oğlum normal önümüze araba çıkacak diye biz alan korkusu var ya. Lootlanmadan gidiyorduk. Şimdi biraz uç ya, uç uç. Ana bana error geldi. Ben kapattım.
Şuraya giriyorum. Hii, burası Rozhok.
Rozhok mu? Gel hadi bir tamamlayalım direkt.
Aha.
Ama ilk baş şu dağa çıkalım gel.
Abi sen ne sırayla gidiyormuşsun?
Evet. Yani.
Arkadaşlar ben sizi unuttum ya. Arkadaşlar nasılsınız?
Oy. Hadi Eray bırak çıkmıyor ya arkadaşlar.
Onu sorayım.
Heh, tamam. Tamam biz şimdi Rozhok ya. Hepsini şimdi bak Rozhok. Saygılar.
Arkadaşlar ben kanalımı dün açmıştım. Dün video paylaşmadım çünkü ekran yükleyici yükleyemedim.
Ekran kaydedici.
İşte ekran kaydedici yükleyemedim.
Ya var şu an var ya, görme lazım benim şeylere.
Abim zaten video çekiyordu. Abi ben enerji içeceği buldum, merak etme.
Abi adam mı var yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Abi Rozhok'ta bayağı bir adam olabilir.
O zaman iniyorum ben aşağı. Haydi Allah hasbinallah.
Hayır abi 5-10 tane olabilir. Çünkü
Anam ya canım ölüme gitti ki.
tamam tekrar oraya gel.
Geliyorum geliyorum. Sargı bezi falan var mı?
Var bende 5 tane.
İyi tamam ver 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 ver.
Neden atlıyorsun?
Ben adama da alacaktım. Sen bana adam var mı sandın dedin. Var mı?
Abi 10 tane veren adam atlıyor oraya. Söylüyorum.
Bana şey var ha, enerji içeceği. Ay enerji ne enerjisi olsun?
Ana.
Bana sargı bezi ver.
Tamam.
Anam bu ne lan? Hop 28 bu ne, ben ilk kez görüyorum bunu.
Ben de ya.
Neyse gel. Al şu sargı bezini.
Bırak. Kaç tane?
5.
Tamam.
Tamam.
2 tane yeterli bence.
Bence de.
Dur. Benim çantam yok.
Benimkini vereyim mi?
Yok ya. Şu school'dan bulalım mı? <laughs>
Buluruz, sıkıntı yok da. İstersen şu Rozhok'tan da buluruz.
Gel abi gel gel. Başka bir yere gidelim.
Tamam arabaya gidelim. Dur dur dur, beni bekle Eray. Araba kalsın orada. Hemen FPS'e geçeyim. Oo Eray FPS'e misin sen?
Ben de basam mı FPS'i?
Bas.
Arkadaşlar abimin skin'i de böyle.
Eray sen şimdi yüzünü oynatıyorsun ya.
Hı.
Senin yüzün bende oynatılmış olarak gözükmüyor. Normal dik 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 duruyorsun.
Hı.
Oh şuna bak. Elime silahımı da alayım.
Tamam abi sen bakış yap.
Oh. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Silah arabanın şeyini değiyor. Tavanına değiyor. Çıkayım.
Abi sen bakış yap.
Öyle yapacağım. Ama arabadan nasıl kafamı çıkaracağımızı unuttum.
Kuş bakışı gibi. G.
G miydi? Yo basıyorum basıyorum hiçbir şey olmuyor.
Ha şeydesin ya.
Heh, tamam.
Şimdi yap G'ye.
Oğlum çıkmıyor çıkmıyor.
O zaman dürbüne bas.
Basıyorum onlar çıkmıyor. He tamam oldu.
Hadi buradan burayı lootlayalım.
Tamam. Loot zamanı baby. Biz zaten buraya gelmedik mi? Aa bir tane Toros. Neyse bu Toros'u biz patlatırız.
Gelmiş miyiz abi?
Eray. Ha, bomba bulursam eğer çantayı aldım ben. Bak burada bir tane çanta var.
Kapıdan giremiyorum abi, kasıyor.
Kasıyor mu? Niye?
Nerede abi?
Oğlum kör müsün?
Heh buldum.
Yerdeki ne?
Uzi'ye.
Yukarıda sargı bezi buldum.
Almayacağım. M400 bulursan SKS'nın dürbünü nasıl lan?
Siz alayım.
İyi ya buna tamam ben
Benim mermiler benden yeni bakıyorum. Bir tanesi 7.60, bir tanesi 5.56. 12 K yapayım bari.
Aa ağır kesici. <laughs> Abi ağır kesici.
Oo Eray bak ne buldum. Dur. Hemen. Şunu da alayım. Aa iyi.
M400 mü?
Evet.
Ya ben alamam ki.
Bak.
Abi M400 SKS'den daha iyi mi?
Vallahi onu ben bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Tamam ben M400
Kafanı... Aa Eray bombayı buldum. Buradaki şeyi patlatacağız. Senin var mı bomba? Bir bak.
Bende var mı? Bomba yok. Araba geliyor.
Aa araba. Sakın. Nerede gitti mi? Araba durdu galiba Eray.
Kapıları kapat.
Oğlum bizim arabayı gördüler galiba.
Durdular.
Neredeler? Tarıyorlar. Sen misin?
Hayır.
Nereden bunlar?
Bak bize sıkıyorlar.
Yiyorum ama. Eray, eve koş, eve koş, Eray, eve koş.
Abi arabanın arkasındalar.
Eve koş. Hangi araba lan? Adam.
Hani Toros var ya bizim olmayan.
He.
Scar'la gireceğim adama.
Geberttim.
Helal.
Gerçek adam da bu ha. Diğeri nerede?
O da ateş ediyor rastgele.
Skull'dan ateş ediyor bence.
Bence de. Arkadaşımı öldürdünüz diye. Dur dur ben de karşı vereyim.
Oo, iki seviye. Abi bayağı bir iki seviyelik şey buldum.
İyi.
Adamın her şeyi iki seviye hatta. Bak.
Dur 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 şunları basayım da. Bunu kullanayım. Canımı fulleyeceğim. Oh onu da içtim. Bitti güzel.
Abi 7.62 lazım mı?
Ben bombam var mı bomban?
7.62 lazım mı?
Bakıyorum hemen. 762 bana lazım mı?
Lazım. AKM.
762 6 tane var bende sadece. Hayır hayır 106 tane pardon.
Tamam. Tamam ben sana vereyim 90 tane daha.
Neredesin sen? Ben şeyden oradayım. O Toros var ya.
Onun arkasındayım işte ben de.
Tamam.
Buraya koydum.
Of iyi.
Bana lazım değil de.
Benim hangisi 762? Benim AKM 762.
İşte burada 7.62.
Tamam aldım aldım.
Burada 16'lık daha var.
Oh. Tamam. Anam. Arkadaşı bence. Nerede lan?
Arkadaşlar adam vuruyor.
Vuruyor ama nerede? Ben kaçıyorum.
Ama ben de bulamıyorum abi. Oo benim arkadaşlar 2x bulmuşuz.
Ben biliyorum nerede olduğunu. Şuradan doğru vuruyor.
Haberim yok benim.
Dur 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 dur. Göreceğim onu ben şimdi.
Abi bana sıkmaya çalışıyor ama sıkamıyor. Galiba bot.
Bak şu ileriden sıkıyor bak. Ben buraya saklanınca sıkamıyor bana.
O zaman beni neden sıkamıyor?
İşte, ay ay sıkıyor bir yerden ama. Anasını.
Beni galiba görmedi abi. Ben geziyorum şu an. Ha abi. Evin yanında evin.
Ben göremiyorum onu. Sık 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 sık. Ben canımı dolduracağım.
Şarjörle yenile yenile.
O botla o bot bot. Mal mal sıkıyor. Hangi evin yanında? Şuradaki ya ben yanındaki evin.
Aldım aldım aldım.
Nerede o?
Aldım abi aldım.
Bayıldı mı öldü mü?
Öldü.
İyi. Can kiti falan çıkarsa versene bana ya.
Bak abi şurada şurada.
Senin can kitin var mı?
Bakalım. Aa, ağrı kesici ve şey var. Sargı bezi.
Benim hiç can kiti yok ya. Neyse. Benim 3 tane sargı bezi kaldı.
Aa, ağrı kesici buldum.
Bir tane de nugget içeceği.
Ağrı kesici veren mi?
Ver.
İki tane.
Ver. Bir tanesi var.
Bırak. İki tane bıraktım.
Bir tanesi sana vereyim mi?
Yok ya.
Loot'ta belki ben mermi buldum. Bir bakayım da. Evet, bak bir tane mermi buldum.
7.62 bir tane daha vardı.
Aldım aldım. Oğlum arabaya almayacağız mı? Aa, zaten 14 kişi kaldı zaten.
Sen al.
Adam görsem artık atacağım size.
Abi şarjörlerini yenile.
Bilmiyorum zaten.
İkisini de.
İki kişi biziz, 12 kişi kaldı. İlk ona girmek 2 kişi kaldı. Kaç kişi var?
Bir.
Benim 2.
Aa bak adamlar buggy ile gelmiş.
Nerede onlar?
Skula buggy ile gelmişler.
Gel o arabayı patlatalım.
Bak adam var adam.
Nerede onlar?
Öldüm zannettim abi.
Ne?
Gel. Abi camda camda. Camda. Camda abi. Kar 98 var.
Gel gel. Yanıma gel, yanıma gel. Oh, girme ya, girme girme. Ya.
Arkadaşlar öldüm ama abim ölmedi saklandığından.
Biraz mutluyum şu an.
Arkadaşlar abim gördüğünüz gibi
Şimdi ağzına sıçtım sen.
orada duruyor.
Sen benim kardeşime demek ha? Ben Kar 98 dinlemem kardeş.
Abi sana sıktırıyor bir kere. Abi sen de öl.
O bana nasıl sıkar böyleyken? Dedim. Aa, kaçıncı olduk?
14 ben.
Ben 8. oldum.
Arkadaşlar abim ilk ona girdi. Ben giremedim ama olsun yine de girdik ona.
Bir daha atacağız mı maç? Yoksa bitireceğim videoyu.
Video çok uzun olmuştur abi.
Tamam o zaman arkadaşlar, kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim de kanalıma abone olun arkadaşlar.
Linkte koyacağız.
Evet, onun linki koyacağız arkadaşlar.
Güle güle.